Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Evde bakım maaşı şartları nelerdir? Evde bakım maaşı başvurusu nasıl yapılır? Evde bakım maaşı hangi durumlarda iptal edilir? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Evde bakım maaşı, engelli veya yaşlı olan kişilerin evde bakımını üstlenen kişilere verilen bir devlet desteğidir. Evde bakım maaşı, engelli veya yaşlı kişinin temel ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı olmak için kullanılmaktadır. Evde bakım maaşı almak için, engelli veya yaşlı kişinin sağlık raporuna sahip olması ve gelirinin belirli bir miktarın altında olması gerekmektedir. Evde bakım maaşı başvurusu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na yapılmaktadır. Evde bakım maaşı, engelli veya yaşlı kişinin bakımını üstlenen kişiye her ay düzenli olarak ödenir. Evde bakım maaşı miktarı, engellilik derecesine ve ailenin gelirine göre değişmektedir. Evde bakım maaşı şartları nelerdir? Evde bakım maaşı almak için, engelli veya yaşlı kişinin aşağıdaki şartları taşıması gerekmektedir. on sekiz yaşından büyük olmak, engelli veya yaşlı olmak, gelirinin belirli bir miktarın altında olması, bakım ihtiyacının olması. Evde bakım maaşı başvurusu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na yapılmaktadır. Başvuru için gerekli belgeler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın web sitesinde yer almaktadır. Evde bakım maaşı başvurusu nasıl yapılır? Evde bakım maaşı başvurusu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na yapılmaktadır. Başvuru için gerekli belgeler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın web sitesinde yer almaktadır. Evde bakım maaşı başvurusu için gerekli belgeler şunlardır. Başvuru formu, engelli veya yaşlı kişinin sağlık raporu, engelli veya yaşlı kişinin gelir durumunu gösteren belge, bakım ihtiyacını gösteren belge. Evde bakım maaşı başvurusu, şahsen veya posta yoluyla yapılabilir. Şahsen başvuru için, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ilgili birimine gidilmelidir. Posta yoluyla başvuru için, başvuru formu ve gerekli belgeler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ilgili birimine gönderilmelidir. Evde bakım maaşı sorgulama. Evde bakım maaşı sorgulama işlemi, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın web sitesinden yapılabilir. Sorgulama için, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve doğum tarihi bilgilerine ihtiyaç duyulmaktadır.
Evde bakım maaşı sorgulama işlemi, S M S ile de yapılabilir. Sorgulama için, yüz seksen üçe Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve doğum tarihi bilgileri S M S olarak gönderilmelidir. Evde bakım maaşı hangi durumlarda iptal edilir? Evde bakım maaşı, bu sebeplerden dolayı durumlarda iptal edilebilir. Engelli veya yaşlı kişinin vefat etmesi. iki bin yirmi üç yılında evde bakım maaşı hanede bulunan kişi başına düşen aylık gelir rakamı sınırı yedi bin altı yüz T L üstünde olması. Engelli veya yaşlı kişinin evde bakımını üstlenen kişinin değişmesi. Engelli veya yaşlı kişinin gelirinin artması. Engelli veya yaşlı kişinin bakım ihtiyacının ortadan kalkması. Evde bakım maaşı iptali için, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na başvuru yapılması gerekmektedir. Başvuru için gerekli belgeler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın web sitesinde yer almaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.